Evet arkadaşlar, size bir sürprizim var. Bugün ekonomide çok güzel bir şey olan Toby. Kendisini bilmiyorum. Markette gördüm de aldım yani. Markette gördüğüm için bunu açması biraz zor. Arkadaşlar taktiği buldum. Böyle açıyoruz. Bakalım.
Görevimizi biraz daha erteleyebiliriz. Görevi ertelemek beni biraz endişelendirse de sanırım bunu gerektiğini hissediyorum.
İlk önce oyuncaktan başlayayım, çikolata mı? Bence çikolata.
Teşekkür ederim. Bak Pumba, kampı toplamaya başlayın. Tosi, bizi Poga Kulesi'ne sen götüreceksin.
Aa bak bu biraz garip açılıyormuş.
Ben de bunu söylemeni bekliyordum.
Hı? Neler oluyor?
Birazdan şahit olacaklarına inanamayacaksın.
İlk kaşığı çok güzel. Yani minicik ama iş görüyor.
Hı? Gözlerime inanamıyorum.
Bu daha hiçbir şey. Böbürlenmeyi bırak Hoppa. Çanta
Ben bunu bitirip geleyim.
Söylediklerimi unutma. 5 dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağa bakıyoruz.
Kulesi dönene kadar buradan ayrılmayın ve dikkatli olun.
Aa, bu ne böyle be? Ha.
Asker, neden görev yerinde değilsin?
Küçük bir mola vermiştim.
Tamam, hemen gel. Sizi kurtarmaya geldik.
Fazla zamanımız yok. Kapıları açmanın bir yolunu
Arkadaşlar bakın, yeni gözlüğüm oldu ve bu arada saçma bir şey değil.
Lütfen sakin olun. Mutlaka bir yolunu bulacağız. Dino, lütfen hemen geri dön. Bu çok tehlikeli. Hayır anne, gözüme patam altını birden bırakamam.
Kendisi kafası yok. Bunun adı Gözlüklü Muhammed olsun mu bunun adı?
Askerler bizi kontrol etmek için geliyorlar.
Yorumlara yazın bunun adı ne olsun.
Saklanmalısın.
Ben şu an bunun gözlüklü Ahmet koyacağım ismini. Gözlüklü Ahmet. Çok mantıklı bir isim bence. Ne dersiniz arkadaşlar?
Gittiler.
Kapıları açmak için acele etmeliyiz. Kontrol etmek için yeniden geleceklerdir.
Keşke Hoppa ve Pumba yanımızda olsaydı. Bir yol bulmamıza boş verin. Acele etmeliyiz.
Evet arkadaşlar.
Bu çok tuhaf.
Bunu biz nerede yaşıyorduk?
Tıpkı çatıda ve koridorda olduğu gibi biri ya da birileri bize yardımcı oluyor.
İstanbul.
İstanbul'daki BİM'lerden,
Hadi anne.
101.
Bu taraftan.
101'lerden alabilirsiniz.
Hoppa.
Karıştırdım.
Sence de biraz geç kalmadılar mı? İşin doğrusu ben de endişelenmeye başladım.
Böyle altında çikolatası var.
Yoksa askerler onları yakaladı mı?
Kesinlikle 10 numara, 5 yıldız, 2 yıldız, 4 yıldız, 2 milyon lira.
Aklımıza böyle şeyler getirmemek.
İşte bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben peşlerinden gidiyorum. Ben de seninle geliyorum.
Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.
Kafa kaçırmıyor.